Bir geçmişe bir geleceğe mi gideceğiz yoksa umarım hep burada kalır. Ya yine mi bu geldi ya? Ha şimdi anladım neden Kratos'un güçlerinin baştan yeniden oluştuğunu. Çünkü Hiddetli kraliçesi, yani hiddetlilerden bir tanesi o. Kratos'tan şeyi almıştı. Zaman tılsımını. Bu sefer Kratos güçlerini kaybetmişti ama tılsımı geri alarak geri çevirdi ve tılsımı sayesinde güçlerini geri kazandı. Güzel olmuş. Yani en azından mantıklı biçimde burayı düzeltmişler. Ben de diyordum neden güçleri en başta yoktu. Neyse bunu da iyice güçlendirdik. Athina'nın gazabı, Helios'un yükselişi falan bakalım. Ha. Ya bunlar da baya başlayacağım şu köpeğe ya. Heh, biri öldü neyse ki. Şu sopayı alalım. Al bakayım. Gel buraya, seni köpeğin üzerine doğru atayım. Sen de gel. Sen de gel. Hı, tamam. Şimdi şunu alabilirim. Şimdi ya şunlar da bir ölmedi gitti ya. Kaç Kratos kaç.
Şunu bana ver ha. Şunu bana ver. Şu sopayı bana ver bakayım hadi. Şu sopayı bana ver. Şu sopayı bana versene manyak. Hadi. Bırak şunu. Heh. Hayır, bırakmadı. Ya şu da bir gebermedi gitti ya. Son gücüm kaldı. Ya olamaz ya. Başlayacağım şu yaratıklara. Yine aynı yerden başladım. Of ya of. Bıktım. Oha oha. Yeniden bunu geliştireceğiz. Ya kaçamıyorum da bu. Heh, en sonunda. Ha, bunu kontrol mü edecekmişim ya? Bilseydim en başta buna saldırırdım. Bak bak, hiç böyle bilmiyordum böyle olduğunu. Dayan biraz bakayım. Dayan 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 dayan. Dayan. Dayanamadı ki manyak. Şu özelliği unutmuşum. Bunu deneyeceğim bunu. Hep bunu.
En sonunda be. Öldü. 2 saattir uğraşıyorum. Oh be. Şu yaratıklardan bıktım artık ya. Bu ne biçim yaratıklar? Oo, buraları yeniden. O oyunun başı burası, tamam, güzel. Buraları yeniden onardık. Kurduk yani. Yeniden kurduk buraları. Keşke sizleri de kurtarsaydık. Ama ha, hepsi ölmüş, tamam. Buradan gidiş yok da. O zaman buradan gideceğiz. Şimdi ne yapıyoruz bakalım. Burası neresi böyle?
Seni yıllar boyunca izledim. Sen daha bir çocukken işaretleri görmüştüm. Kardeşinin kaybı bile kararlılığını sarsamadı. Yaşadığın trajedi aksine seni güçlendirdi. Hünerlerini mükemmelleştirdin. Ve şimdi Kratos, verdiğin yücelik sözünü yerine getirdin.
O eskilere gidip geliyor bu da ya.
Onurla hizmet verdin. Hepimize şan ve şeref getirdin. Ve bugün Sparta'nın tanımış olduğu en büyük general olarak aramızdaki yerini kazandın.
Oo, kandırıyorlarmış Kratos, tamam.
Demek hırstan daha çok değer verdiğin bir şey varmış.
Oo, Kratos demek ki öyle komutanlığa yükselmiş ha. Şimdi nereye gideceğiz? Şimdi bu hiddetler sürekli bunun aklını karıştırıyor ya. Demek ki hiddetleri... He, o zaman şunu anladım, tamam. Hiddetleri öldürünce tanrıların güvenini kazanacağız ve onlara çalışmaya başlayacağız. Ki yeni bir düşman geldi. Bu nasıl bir yaratıktır böyle ya?
Böyle yeni düşmanlar görünce yani güzel oluyor aslında. Yani tam şimdi God of War serisi <laughs> neredeyse hani ilk çıktığı oyundan beri hiç düşmanlar değişmedi. Çoğu hep aynı kaldı. Şu an bile şu anda bile hani Ascension'da bile ilk oyundan kalan düşmanların birçoğu var yani. Ve bu da tabii ki o kadar iyi bir şey değil yani. Hep aynı düşman görmekten sıkılıyor insan. Şöyle yeni düşmanların olması güzel oluyor. Ve bu yeni düşmanlardan bunu sevmeye başladım. Çünkü tasarımı çok çok farklı. Hani bazı düşmanlar benzer olabilir belki ama bu düşman gerçekten tasarımı farklı. Hani heykeller var demiştim. God of War 3'te benzer diyordum. Ama yeni animasyonları falan eklemişler ama ne kadar yenilerini ekleseler de tasarım olarak aynı. Bu ise baktığım kadarıyla yepyeni bir düşman yani. Tasarım olarak da yani animasyonda her şeyle yepyeni. Ama benim en çok istediğim şu God of War 4 yapılacaksa eğer düşmanların baştan aşağı değişmesi yani. Eski düşmanları falan görmek istemiyorum hiç. Yani yepyeni düşmanlar olsun. Yani yeni bir seri üçlemeye başlayacaklarsa eğer yeni düşmanlar, yani her şey değişsin böyle. Hani bir oyun yenisi çıkıyorsan yeni denmeli yani oyun. Yeni olduğunu hissettirmeli diye düşünüyorum. Ben nereye çıkacağım şimdi? Ha, tam buraya çıkacakmışım. Bir dakika, o yeni silah mı? Yok. Bildiğin kılıçmış bu. Oo, Kratos her yeri mahvetmiş ya. Hiddetlerin sonu geldi. Evet. Zaten bir tanesini öldürdük. Geriye sadece iki tane kaldı. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Ama herkes ölmüş ya. Çok kötü oldu. Yani bu tutuklular bile hepsi ölmüş.
Evet, şimdi burayı tamir edelim. Oo, hepsini yeniden. Of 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 of. Keşke şu adamı da kurtarabilsek. Yani buna da yazık. Bu binaların üstüne kurulmuş. Ama yani bu adama da yazık sonuçta. İlk yemin bozan ama o da yani bu kadar acı çekmesi doğru bir şey değil. Hı, tamam, az kalsın düşüyordum. Güzel güzel. Kratos çok iyi çıktın oralara. Şimdi buraya geldik. Oo, bu yaratığı öldürdüğüm zamanı hatırlıyorum da. Adamı kurtarabilir miyiz acaba? Hayır, kurtaramayız. Keşke kurtarsaydık ya. Adam ama öldü yani, en azından evet, acı çekmeyecek artık. Tamamen öldü gitti. En azından acılı günleri geride kaldı. Evet, bunu tamir edebiliriz. Tamam. Şimdi aşağı iniyoruz ha. Bir dakika. Oraya nasıl gideceğim? Bir dakika, şuraya gitmeye çalışıyorum ya. Orada şey var ama. Neyse gidelim, dur bir dakika. Orayı da buluruz bir çaresini. İşkence çeken odası. Bu ne böyle işkence çeken odası? Yanlış çeviri olmuş. İşkence odası daha mantıklıydı. İşkence çeken ya da işkence çekenlerin odası gibi. Neyse. Of of of. Oo, milleti burada ne yapıyorlar ya? Oo, of of of, buralar çok kötü ya.
Hı, şu bedeni alabiliriz artık. God of War serisi zaten ünlüdür. Şu bedenleri alıp ağırlık yaptırabiliyoruz ama burada öyle bir şey olmayacak herhalde. He, buraya mı bağlayacağım? Of of of, çok kötü bu ya. Şimdi buraya nasıl tutturacağım ben bunu? Of of of. Kratos sen ne güzel bir şey kurdun ya. Şimdi bu adamı da buraya bırakacağız. Oo, bu sefer hızlı çözdüm bulmacayı ya. Ben oradayken oraya nasıl çıkacağım? Ha, buraya gitmedim. Bir dakika, buraya gidelim. Ne var şurada? Hı, tamam. Peki tamam, anladım. O alttan ağırlık yapacak. Ve bu sefer ben de çıkabileceğim mi oraya? Öyle mi oluyor? Ama o zaman orası kapanıyor. O zaman bunu yanıma getireyim. Tamam, anladım. Bunu yanıma getireceğim. Oradan aşağı atayım. En doğrusunu yaparım o zaman. Hadi açsana. Heh. Adam nerede? Sen de benimle gel bakayım. Heh. Şuradan seni aşağı atabilir miyim? Evet, atabilirim. Evet, tamam. Güzel. O, bu güzel bulmacaymış ya. Yani güzel olmuş. Ve şimdi gidebiliriz. Orayı nasıl atlayacağım? Ah, tamam, başardım. Evet, bulmaca hoşuma gitti. Güzel olmuş gerçekten. Ha, bir tane göz bulduk, tamam. Bu neymiş? Hekatonkheir katibince ele alınmış bir kayıt. Kız kardeşlerin öfkesi aman bilmiyor. Beyaz derili bir savaşçıyı arıyorlar. Ares'in yumruğu efendisine geri dönmeli. Yemin yerine gelmeli. Ha.
Şimdi gidebiliriz.
Bu kesinlikle kayıtlara geçmeli. Kayıt. Kaydetmeliyim.
Kayıt tutan bu muydu yani?
Kaydetmeliyim.
Bu manyak.
Orkos'un sözünü ettiği Spartalı sensin değil mi? Bunu kesinlikle not etmeliyim. Bunu kesinlikle not etmeliyim.
Yemin tutucu hakkında ne biliyorsun?
Yaptıklarının bedelini ödediğini biliyorum. <laughs> İlk işaretli olanın o olduğunu söylüyorlar ama babası onu beğenmedi. Biliyorum. Hiddetliler tarafından buraya konulan ilk adam bendim. Görüyor musun? Kayıt tutuyorum. Orkos işte burada doğdu. Sonra anneleri onlar şeye dönüştüler. Eskiden adillerdi. Sert fakat adil. Ares'le ilgili bir şey olmalı herhalde. Ona davranış şekilleri öz oğullarına.
Bu kendinden olana ihanet etmek için sebep değil.
O ihanet etti. Tanıdık geliyor değil mi? <laughs> Ama bunu senin yüzünden yaptı.
Ondan yardım istemedim ben.
<laughs> Ama yine de yardım elini kabul ettin, değil mi Spartalı? <laughs> Bu kayıtlara harika bir eklenti olacak.
Orkos da bir şeyler var. Hiddetler ise bir şeyler çeviriyor manyaklar. Ha, katip bu muymuş yani? O kan yemini bozduğu için Hiddetler tarafından hapsedilen ilk ölümlüydü. Ha. Akıl sağlığını koruyabilmek için kız kardeşi ve onların entrikaları hakkında özenli kayıtlar tutuyordu. İlk ölümlü buymuş ha. Neyse. Bu Orkos'un neler çevirdiğini bilmiyorum ama Orkos'ta bir şeyler yapma. Burası ilk geldiğimiz yer. Orkos'ta da bir şeyler var. Yine mi sen ya? Bıktım senden. Ama herkes kötüleşmeye başlamış ya. Tanrılar da kötüleşiyor diyor sonradan. Ama Hiddetler ilk kötüleşenler demek ki. Ares de komplocu oldu zaten. God of War 1'de belliydi.
Neyse, hikayeyi bayağı bir hani God of War hikayesi gitgide değişiyor yani sürekli olarak. İyice yenilikler falan bir şeyler eklemişler. Umarım bunlar bu kadar şey eklenene göre oyun sonuna doğru da şu şeyden de bahsederler. God of War 4'e bir giriş. Aslında yaptılar. Bir tane tablo var. O tabloda gösteriyor. Ben tabloyu bulamadım. Yapamadım ya. Açılmadı tablo. Niye bilmiyorum.